Evet, seksen yedinci ayet bize ne olmamız gerektiğini vurguluyor, söylüyor. Bunları bütün doğru sözleri ya da yanlış sözleri birbirinden ayırmamız için tek şeye ihtiyacımız var. Tek. Değerli kardeşlerim. Bunu da insan imanının ölçüsünde kalbi kaliteye ulaşır. İmanının ölçüsünde. Kalp kaliteye ulaşınca anlama kalitesini rakım yükselir. Her gün bir farklı anlamak, gördüğü, baktığı, duyduğu, her neyi görür ya da okur ya da bakar, insanları okur, hayatı okur, nefsini okur, kendi aklını okur, başka insanların aklını olur, okur, hayvanlarındaki sanat eserini okur, havayı okur, gökyüzünü okur, yıldızları okur, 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 yiyeceğimizi, içeceğimizi, meyveyi, nebatı hepsini okur da durur. Yani ihtiyacımız nedir? Anlama, anlayış kapasitemizi geliştirmek, anlayış kalitemizi geliştirmek ve bunun proteinlerini Kur'an'dan imanımızı geliştirerek anlama kalitemizi mükemmelleştirmektir. Bu ayetin bizden istediği kendimizi yani anlayış kalitemizi geliştirmektir.